Altın Ebika Avrupa gündeminden merhaba. Şu anda İsviçre'de, İsviçre Türk Sanat Müziği Enstitüsü'ndeyiz. Bugün size harika bir grubu tanıtacağım. Avrupa'da Türk müziğini yaşatıp sevdirmeye çalışan çok güzel bir grupla tanıştım geçenlerde. Şu anda içeride çalışıyorlar. Sessiz bir şekilde gidip izleyelim, inceleyelim. Daha sonra onlarla bir röportaj yapalım. Bugün de sizler için Türk kültürünü ve müziğini İsviçre'de yaşatmaya çalışan ve İsviçreli'ye tanıtıp sevdirmeyi planlayan güzel bir grubu konuk alıyoruz. Daha doğrusu onlar bizi konuk alıyorlar. Çünkü biz onları bugün yerlerinde ziyaret ediyoruz. Evet, şimdi onları dinleyelim ve yaptıklarını öğrenelim. Evet, şu anda moladalar. Ben fazla zamanlarını almak istemiyorum. Hemen grubu ve yaptıklarını tanıyalım. Mert Bey, bize kısaca enstitünüzü ve yaptıklarınızı anlatabilir misiniz?
Önce ben kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Mert Özkan. Ee, normalde İsviçre'de iki bin yediden bu yana buradayım. Ee, amatör olarak müzikle ilgileniyorum. Ee, yaklaşık on yıla yakın bir işte bağlama şeyim var, altyapım var. Ee, Anadolu Üniversitesi Halk Müziği Korosu'nda beş yıl bir korist olarak e, görev yaptım. Müziğe ilgim buradan başlıyor aslında. Burada biz Türk sanat musikisini işte teorik ve uygulamalı olarak e, hocalarımızın eşliğinde e, sunmaya çalışıyoruz. E, bizim öz kültürümüzü burada yaşamak, yaşatmak istiyoruz. E, ona dair de çalışmalar yapıyoruz. Enstitümüz e, dokuz ay öncesi e, kuruldu. E, enstitü fikri de e, biraz e, bin dokuz yüz kırklı yıllarda oluşmuş köy enstitüleri mantığından yola çıkarak enstitü ismini alarak biz başladık. O dönemlerde de sanatsal etkinlikler yapılmaktaydı. Aşık Veysel e, o üstadımızın e, o dönemde sanatsal bazı e, çalışmaları olmuştu, eğitimsel. Öğren, uygula, öğret mantığıyla o dönemde çok iyi şeyler yapıldı. Köy enstitüleri kapatıldı ama biz burada bunu yaşatmak adına e, İsviçre'nin göbeğinde bir e, faaliyet içine girdik. E, Ben ve hocalarımız dokuz yıl, dokuz aydır, dokuz yıl diyorum, <laughs> dokuz aydır e, büyük bir özveriyle e, çalışıyoruz. E, Tabii bir yönetim kurulumuz var. Onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Çok birbirinden değerli hocalarımız var. Ben çok sözü uzatıp e, zamanınızı almak istemiyorum. Hocalarıma bırakıyorum.
Merhaba, ben Funda Öztürk. Ee, yaklaşık on bir seneden beri İsviçre'de yaşıyorum. Ee, evlilik Ile beraber geldim. E, fakat e, Türkiye'deyken profesyonel anlamda çalışmalarım oldu. E, ilk başta çok küçük yaşlarda Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde üç dört sene kadar eğitim aldım. Eğitim aldıktan sonra İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda altı sene e, eğitim gördükten sonra profesyonel anlamda bir albüm hazırladım doksan altı senesinde. Ee, daha sonra e, müzikten hiç kopmadım. Ta ki İsviçre'ye gelene kadar. E, iki bin üç senesinde İsviçre'ye geldikten sonra biraz e, müzik hayatımı askıya aldım. Ama şimdi e, benim için de çok büyük bir heyecan. E, İsviçre Türk Sanat Enstitüsü'nde tekrar notalarla, tekrar müzikle bir araya geldim. Bu anlamda bana çok büyük manevi katkısı oldu bu oluşumun. Bu oluşumun da e, şarkıları beraber söylerken insanların yüzündeki o küçük gülümsemeleri, gözlerinin içinin gülmeleri yani beni çok mutlu ediyor, beni çok motive ediyor. E, çok yeni bir oluşum olmasına rağmen e, İsviçre'de çok kısa sürede çok büyük başarılar elde edeceğimize inanıyorum ben. Başkanımıza, e, Sayın Hocamıza Avşar Bey'e güveniyorum. Koristlerimize güveniyorum. E, çok güzel işler e, başaracağımıza inanıyorum. Çünkü herkes burada büyük bir özveriyle geliyor. Herkes büyük bir istekle, e, içinde güzel duygularla geliyorlar. Zaten müziğin olduğu yerde kötülük barınmaz. O yüzden e, ben bu oluşuma e, gönül veren, yani Türk sanat müziğine gönül veren, Türk sanat musikisini seven, işte ben de biraz söylüyorum, işte benim de biraz kulağım var diyen e, tüm vatandaşlarımızı en azından bir kez olsun buraya gelip e, bu atmosferi yaşamalarını istiyorum. Çünkü burada biz hem eğitim veriyoruz, hem keyifli dakikalar, keyifli saatler yaşıyoruz. E, ayrı zamanda ben koristlerime şarkı söylemeyi öğretmekle beraber repertuar dersi e, ve usul dersi veriyorum. Usulüyle beraber şarkıları nasıl doğru söyleyebiliriz, e, nasıl daha güzel şeyler başarabiliriz, onları vermeye çalışıyorum. Yani bir anlamda hem e, sosyal anlamda hep beraber oluyoruz, bir arada oluyoruz, müzikle beraber oluyoruz. Hem de eğitici yönümüz de çok kuvvetli. Ee, insanların en azından bir kez gelmesini tavsiye ediyorum. Bizi yerimize ziyaret etsinler, bizimle beraber şarkılar söylesinler. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Ben Avşar Bey'e e,
O zaman hemen adresinizi alabilir miyiz sizin?
e, şu anda Effretikon Mertplatz neunzehn. Evet.
Size ulaşmak isteyenler telefonla nasıl ulaşabilirler veya e-mail adresiniz, Facebook sayfanız varsa eğer.
Sayfamız var. İsviçre Türk Sanat e, Müziği Topluluğu şeklinde bir e, Facebook e, sayfamız var. Onun dışında beni arayabilirler. Mert Özkan. Numaramı da verebilirim. Herhalde bir sakıncası yok. sıfır yetmiş sekiz sekiz yüz yirmi on bir sıfır bir. E, bütün herkese açık bir oluşumdur bu. Her kesimden insanları bekleriz.
Aşağı Bey, sizin fedakarlık yapıp birkaç saatlik mesafeden her pazar buraya geldiğinizi duydum. Öncelikle tebrik ederim böyle bir fedakarlık yaptığınız için. Evet, e, siz ne der, neler söylemek istersiniz?
İlk öncelikle teşekkür ederim. Ben ilk önce şöyle başlamak istiyorum. Yani biz bu macera, maceraya, bu müzik macerasına nasıl başladık, nereden başladık? Bundan Mert Bey'in de başkanımızın da söylediği gibi yedi ay önce biz küçük bir kafe ortamında beş kişi, altı kişi ile birlikte bu maceraya başladık ve ben tektim ilk önce. Şarkı söylüyorduk. Şarkı Ut'la birlikte kendi kendimize şarkı söylüyorduk. Ondan sonra yavaş yavaş bu fikri nasıl büyütürüz, nasıl bir koro haline dönüştürürüz derken bizim bile yani bilincimizin veya farkındalığımızın dışında bu oluşum dokuz ay içerisinde beş kişiden otuz beş kırk kişiye kadar ulaştı. Ve tabii ki bu kendiliğinden olan bir şey değil. Birazcık ondan bahsedeyim nasıl olduğunu. En çok ve çok çok büyük özverilerde bulunan, bulunan Mert Özkan başkanımızın fedakarlığı, kendi işinden, kendi gününden, hafta içi dahil her an, her saniye fedakarlık yaparak tek tek ulaşılması gereken kişilere, mevkilere bu oluşumu nasıl daha çok büyütürüz, nasıl korumuzu çalıştırabileceğimiz bir mekanı elde edebilirizin peşinde koşarken bu fedakarlıklarından dolayı ona teşekkür ediyorum. Demin size beş kişiden nasıl kırk kişiye ulaştık ve bu büyük patlama nasıl olduğunun cevabını da e, Sayın e, Koro şefimiz e, Funda Hanım'a bağlıyorum. Çünkü Funda Hanım'ın e, Türk sanat müzikisi geçmişi çok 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 zengin e, ve bize gerçekten e, Türk müziğini nasıl doğru okuruz, nasıl doğru söylerizin cevabı oldu. Bizim ilacımız oldu. Bizi çok kısa vadede büyük bir e, e, yükseklere, çok büyük bir patlamaya e, getirdi. Benim buradaki rolüm, ilk önce kendimden biraz bahsedeyim. Ben müzik eğitimime küçük yaşlarda piyano ve şan eğitimiyle başladım. Batı müziği temeliyle. Daha sonra on bir on iki yaşında Amerika'dan Cenevre'ye taşındık biz ailecek. O zaman amcamla ilk defa tanıştım hayatımda. Amcam da Türk Müziği Konservatuvarı'ndan mezun, ut ve keman çalıyor. Tesadüfen o da yabancı bir bayanla evlenmiş ve İsviçre'de e, hayatını e, sürdürmeye devam etmiş ve biz de onunla birlikte ben e, küçük yaşta işte on bir yaşında uda başladım. Türk müziği sevdası oradan geliyor ve o sevdayı hiçbir zaman bırakmadım. Hayatımın e, farklı aşamalarını müzik her zaman var oldu. Hem Batı'yı hem Doğu'yu ikisini e, sentezleyerek e, yaşamaya çalışıyorum. Ben çünkü ikisine de aitim. Benim hayatımın büyük bir kısmı yurt dışında geçti, Amerika ve İsviçre olmak üzere. E, daha sonra e, hayatımda ilk defa bu kadar güzel bir e, oluşumun parçası olabilme e, Yani özelliğine <laughs> demeyeceğim ama bunun güzelliğine sahip olmak beni çok mutlu etti. Ve Türk müziği, müziğini yurt dışında yaşatabilmek, Türk müziğini bir topluluk içerisinde canlandırabilmek ve kendimizi de aynı zamanda geliştirebilmek ve ilerletebilmek bizim için büyük bir ayrıcalık, büyük bir şans diyorum.
Öyle, evet.
Ve ilk önce Mert Bey'e, Funda Hanım'a teşekkürlerimi sunuyorum.
Size teşekkür ederiz.
Ve bu oluşumda katkıları bulunan bütün yönetim kurulu içerisinde emeği geçen bütün emektarlarımıza, bütün üyelerimize canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum.
Sizler Türkiye'nin Avrupa'daki yıldızlarısınız. Çünkü Türk kültürünü, Türk müziğini e, öncelikle yaşatıyorsunuz. Daha sonra da Avrupalıya tanıtıyorsunuz. Ben de sizleri tebrik ediyorum. E, bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Rica ederim. Türel Süt, Altın E B K Haber, İsviçre.